İyi günler efendim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlere 5 Aralık'ta Kaliforniya'da yapılan belki de 21. yüzyılın en önemli bilimsel ilerlemesini oluşturacak bir başlangıç anlamında bir deneyden söz edeceğim. Bu bir füzyon deneyi, füzyon enerjisi deneyi. Bilim insanları laboratuvar ortamında ağır hidrojen izotoplarına 2.05 megajoule gücünde bu izotopları hedef aldılar ve bu enerji yüklemesinden sonra ortaya çıkan tepkime, reaksiyonlar sonucunda 3.15 megajoule enerji üretimi gerçekleşti. 1 megajoule şöyle demek, yani yaptığım küçük araştırmada onu gördüm, sizlerle paylaşayım. Yani saatte 160 kilometre hızla giden bir tonluk bir aracın kinetik enerjisinin toplamı demek. Şimdi ilk kez böyle bir deneyde yüklenenden daha fazla enerji üretilmesi büyük bir heyecan oluşturdu. Belki aklınıza gelebilir, ne olacak, o kadar önemli mi diye. Bu çok önemli çünkü bu enerji güneşin, yıldızların enerjisi. Aslında sınırsız bir enerji kaynağına insanoğlunun erişmesi demek. Yani iklim değişikliği konusundan askeri teknolojilere, hatta sivil hayatta eğer ticarileştirilirse hayatımızın kolaylaştırılmasına kadar muazzam etkiler olacak. Onun için 21. yüzyılın en önemli deneyi deniyor. Şimdilik başlangıç aşamasında tabii başarılı oldu. Tarafsız bilim insanları da orada bunu gözlemlediler. Dolayısıyla çok önemli bir gelişme olduğuna kuşku yok. Tabii ki bundan sonraki aşamalarında daha basit hale getirilmesi, daha verimli hale getirilmesi yine belki onlarca yıl sürecek bir çalışmayı gerektiriyor. Şu ana kadar nesiller boyu bir çalışmanın, büyük yatırımların sonucu, işte burada da araştırma geliştirmenin önemi. Böyle ülkeler araştırma geliştirmeye niye milyarlarca dolar aktarıyorlar? İşte buna benzer sonuçlar almak için bu konudaki ilerlemeler insanlığın geleceğini değiştirebilir. Aslında biz daha önce de işte Çin'de yapay güneş çalışmaları türü o deneyleri, merkezleri, araştırmaları biliyoruz ama bu bambaşka bir durum. Çünkü mesela gerçekten ticarileştirilebilirse bu bir devrim demek. Yani düşünebiliyor musunuz? İnsanlık şimdi karbondan arındırılmış bir enerji kaynağına ihtiyaç duyuyor. Temiz enerjiye ihtiyaç duyuyor. İşte küresel ısınma dolayısıyla vesaire. Eğer bu başarılırsa kısmen hayata geçmesi durumunda bile işte temiz enerji kaynağına hem de sınırsız bir şekilde kavuştuk demektir. Onun için bütün dünyaya etkiler. Keza uzay çalışmalarından günlük hayatımıza kadar, belki evdeki ısınmamıza, aydınlanmamıza kadar çok değişik boyutları olabilir. Bunlar çok daha ileriki yıllarda elbette gelebilecek bir şey. Ama ben bu gelişmeyi, bu deneyi okuyunca uluslararası basından hemen bir basın toplantısı yapmışlardı bu Kaliforniya'daki laboratuvarda, uluslararası basına da yansıdı. Nadiren böyle bilimsel ilerlemeler konusunda böyle basın açıklamaları çok büyük ses getirir. Bu da işte o nadir olanlarından birisi. Fakat bunu duyunca hem bir heyecan hissettim insanlık adına, dünya adına, dünyamızın geleceği adına. Hem de aslında bir de ürperti oldu içimde. Belki güleceksiniz ama gene de sizlerle paylaşacağım. Ben ilkokul çağlarımdayken böyle meraklıydım. İşte füzeler, roketler nasıl yapılıyor, ne oluyor? Hatta kendimce deneyler bile yapardım. Yani böyle kibritten yararlanıp onu o zaman ilaç şişeleri vardı, alüminyumdan yapılan ince ve uzun, böyle boru şeklinde. Onun içine koyardım kibritleri, altını yakardım onun, tıpasını takardım filan. Acaba biraz su koysam olur mu diye düşünürdüm. Böyle bir onu patlatıp gönderme yukarıya gibi bir arayışım vardı. O dönemlerde meraklıydım. Hatta benim babaannemin babası, dedem, ki adımı ondan alıyorum, Abdurrahman da, dedem. O da böyle meraklıymış deneylere, beni ona benzetirlerdi ve ileride işte bu fen bilimlerinde ilerleyebileceğimi düşünürlerdi ama hayat bambaşka bir yol, bambaşka bir kader çizgisinde ilerledim, diplomat oldum. Ama bu merakım vardı. İşte o yıllarda efendim, ben çocukken rüyamda Baktım ki dışarıdaki güneş bizim evin mutfağında, mutfak rafında kapların arkasında ayrıca bir güneş varmış. İki güneş birbirini görünce kıyamet kopuyormuş. Bu rüyamı anlattığımda yani biraz böyle o çocuksu bilimsel merakıma bağladılar ama kimse de bir anlam veremedi. Ben ne zaman ki böyle Çin'de yapay güneş çalışmalarını duydum, o rüyamı hatırladım tekrar. Tabii çocukluktaki anılar kolay kaybolmuyor, derin izler bırakıyor. Şimdi özellikle bu Kaliforniya'daki deney yeniden o ürpertiyi içime soktu. Bunun bir bağı elbette var anlamında söylemiyorum. Böyle bir bilimsel konuda rüyayla bağ kurarak bir anlam çıkarmak istemiyorum ama içimdeki ürpertiyi böyle bu çocuksu ve çocukluk dönemine ait bir rüyayla birlikte hatırladığımı sizlerle bu vesileyle paylaşmış olayım efendim. Yeni bir videoda tekrar sizlerle buluşmak üzere. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tekrar görüşene kadar esen kalın efendim.